Herkes temettü geliriyle emekli olmak istiyor ama ilk adım nedir? Bugün seninle sıfırdan bir temettü portföyü nasıl kurulur? Hangi şirketlere dikkat edilmeli? Ne kadar parayla başlanır? Hepsini sade bir şekilde konuşacağız. Temettü portföyü düzenli kar payı dağıtan şirketlerin hisselerinden oluşur. Amaç zamanla temettü geliriyle finansal özgürlük kazanmak. Bu portföy zamanla kar topu gibi büyür. Portföyde hangi şirketler olmalı? Düzenli temettü ödeyen ve bilançosu güçlü şirketler farklı sektörlerden banka, sanayi, enerji, holding. Geçmiş beş ila on yıl temettü performansına bakılmalı. Temettü verimliliği yüksek ama sürdürülebilir olmalı. Yanlışlar ve dikkat edilmesi gerekenler. Sadece yüksek temettü verimine aldanma. Kısa vadeli al-sat yapma, uzun vadeli düşün. Şirketin borç yapısı, karlılığı ve sektörü çok önemli. Sabırsızlık, temettü yatırımcısının en büyük düşmanıdır. Eğer düzenli bir yatırım planı oluşturur ve temettüleri tekrar yatırıma çevirirsen, bu portföy beş ila on yıl sonra sana pasif bir maaş sağlayabilir. Senin hayalindeki temettü geliri ne kadar? Yorumlara yaz, birlikte yol haritanı oluşturalım. Beğendiysen abone olmayı unutma. Şimdi beraber portföyümü kuralım. Temettü hisseleri nokta com adresine giriyoruz öncelikle. Aşağıya doğru indiğimizde on beş yıldır düzenli temettü veren hisseleri görüyoruz. beş hisselik bir portföy için araştırmaya başlıyoruz. Akçansa hissesini inceleyelim. Hissenin temettü veriminde yüzde üç üzerinde olmasını beklerim. Baktığımızda temettü verimi genelde yüzde üçün altında kalmış. Her yıl pay başı verdiği T L'yi arttırmış mı ona bakıyorum. Akçansa hissesine baktığımızda pay başı T L'si genelde düşerek devam etmiş. Bundan dolayı bu hisseyi iptal ediyorum. Akmerkez Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'na baktığımızda temettü verimi bir defa haricinde yüzde üç üzerinde. Düzenli olarak pay başı verdiği parayı her yıl arttırmış. beş yıllık hisse fiyatına baktığımızda on kat gitmiş durumda, bunu da artı olarak ekliyoruz. Son bir yıldır düşüşte, bu da bizim için artı durumda. Çünkü biz beş ila on yıl arasında her ay alım yapacağız ve bu süre içerisinde düşük fiyattan almak on yıl sonrasında daha çok temettü alacağımızı ifade eder. İncelemeye devam ediyoruz. Temettü geri yatırma durumuna baktığımızda on yıl önce yüz hisse almış olsaydınız ve daha sonra hiç hisse almamış, sadece gelen temettüler ile geri almış olsaydınız şu anda iki yüz dört hisseniz olacaktı. Son olarak öz kaynak değişimine baktığımızda son bir yılda yüzde on beş ve üzeri olması artı kısmına eklenebilir. Öz kaynaklarının artması şirketin gelişmeye ve para kazanmaya devam ettiği anlamına gelir. Birinci sıramıza Akmerkez Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı'nı ekliyoruz. Gayrimenkul olarak bir tane hisse yeterli sektör çeşitliliği oluşabilecek sektörel sıkıntılardan korunmamız için şart.
Bir diğer hissemiz Aksa Akrilik temettü verimine baktığımızda yüzde üçün altına düşmemiş diyebiliriz. beş yılda on beş kat getiri elde etmiş durumda. Bunu da artı olarak ekliyoruz. Pay başı T L olarak baktığımızda sürekli arttırarak devam etmiş. Sadece on yıl içinde temettüleri geri yatırdığımızda yüz hisse yüz seksen dört hisse olmuş. Burayı artı kısma ya da nötr kısma ekleyebiliriz. Son bir yıldaki öz kaynak değişimi yüzde yirmi bir olarak iyi yönde değerlendirebiliriz. Bu durumda ikinci hissemiz Aksa Akrilik olabilir. Portföy çeşitlendirmesi adına otomotiv şirketi inceleyelim. Ben burada Ford Otosan hissesini tercih ettim. Temettü verimi olarak yüzde üçün altına düşmemiş, artı olarak ekliyoruz. iki bin yirmi beş yılında ise yüzde bir nokta kırk olarak görünüyor fakat genelde yılda iki sefer temettü verdiği için ikinci temettü daha açıklanmadı. Ondan dolayı bu şekilde görünüyor. Buradaki risk ikinci temettü ödemesini yapmaya da bilir. beş yıllık hisse getirisine baktığımızda on yedi kat gitmiş. Paybaşı Türk lirası olarak her yıl artarak temettü vermeye devam etmiş. on yıl içinde sadece temettüleri geri yatırarak yüz hissemiz yüz elli dokuz olmuş, burayı nötr olarak bırakıyorum. Fakat hissedeki beş yıllık artış çok fazla olduğundan dolayı burası tolere edilebilir. Öz kaynak değerine baktığımızda son bir yılda yüzde on artmış. Aynı sektördeki Tofaş Otomotiv şirketine baktığımızda yüzde dokuz artmış, ondan dolayı sektörel olarak artı kısma ekliyoruz. Üçüncü hissemiz Ford Otosan oluyor. Bir diğer şirketimiz İş Yatırım Menkul Kıymetler temettü verimi yüzde üçün altına düşmemiş. Paybaşı T L olarak baktığımızda sürekli arttırarak devam etmiş. Hissemiz son beş yılda yirmi kat getiri elde etmiş. Sadece temettü geri yatırarak son on yılda yüz hisse iki yüz on üç hisseye çıkmış. Banka kuruluşu olduğu için öz kaynaklar fazla artmamış fakat diğer değerlere baktığımızda güzel bir temettü şirketi gibi duruyor. Dördüncü hisse olarak İş Yatırım Menkul Kıymetleri listemize ekliyoruz. Beşinci hissemizi otomotiv sektörü olarak değil, tarım sektörü olarak değerlendireceğim. Türkiye'de tarımın ne kadar önemli olduğunu hepimiz biliyoruz. Türk Traktör hissemiz yüzde üçün altına düşmemiş fakat pandemi döneminde temettü vermeyi es geçerek nakit parayı her ihtimale karşı kasada tutmak istemiş bence. Paybaşı T L'ye baktığımızda her yıl arttırarak devam etmiş. Son beş yılda ortalama on beş kat hisse fiyatı artmış. on yıl boyunca sadece temettüleri geri yatırarak yüz hisse yüz yetmiş dört hisse olmuş. Öz kaynaklarına baktığımızda son bir yılda çok düşük bir ilerleme olmuş. Artı olarak bedelsiz sermaye artırımına gitme olasılığı var. Burada da bizim hisselerimizin bedelsiz olarak yükseleceği anlamına gelir ve artı olarak değerlendirebiliriz. Ben temettü portföyü kurarken bunlara dikkat ediyorum. Bu kurduğumuz portföyde benim elimde olan hisselerde var olmayanlar da var.
Ben size bu portföyü kurarken nelere dikkat edeceğinizi, nereleri inceleyeceğinizi ve nasıl portföy kurulur onu göstermek istedim. Senin portföyünde neler var yorumlara yaz, birlikte bakalım. Altıncı bir hisse olacak olsaydı bu hangi şirket olurdu yorumlara yaz. Abone olup bildirimleri açarak kişisel finans ve para yönetimi açısından kendinize yatırım yapmış olabilirsiniz.